Siktir git. Evet, başlattım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyorum. Bu ne lan? İlk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Evet, Deniz'le birlikteyiz. Deniz, hoş geldin. Ananız. Lan hayır. Hayır. Kartopu kafama çarptı. Amına koyayım. Deniz, sen neredesin lan? Kartopu mu? Ananı. Oğlum, ben oyunu bok gibi oynuyorum ya. Şu şey mi? Hayır. Oğlum, çok kayıyor lan burası. Niye böyle? Aa, kafama vurdu. Aynen. Evet evet, biliyorum onu. Ananı sikeyim, kafama vurdu. Ben seni gördüm ve ben geçtim. Koş. Bitiriyorum. Bitirdim. İşte bu. Aa, Deniz, seni izliyorum. Ay, geri. <laughs> Evet, şu an Deniz'i izliyoruz. Aa! Hadi. Hayır ya. Deniz, hadi geç lan, geç geç çabuk. Deniz, son 6 kişi. Aha. Kaybettin. 31 kalın. Oğlum, bu ne lan? Deniz, bak beni izle. Bak ben o şey olanım, böyle bir tane var ya, bir şeyler yapıyorlar. Bak ben en önde olanım, böyle kamera böyle. Benim adım Player VSYG. Öyle başlıyor yani. VSYG diye başlıyor. Yok lan, bir dakika dur. Lan bu ne? Bu ne biçim oyun? Tamam Deniz, bak Deniz, bak benim ismim VSGY. E ben kazandım. Nerede düştüler lan bunlar? Deniz, bak benim ismim VSGYZQMTZE. GY. VSGY. Heh. Ona bak. Aynen aynen. Onu izle. Lan bu ne ya? Oğlum bak, var ya bak. Bu bana hep geliyor. Deniz, bak, hatırlıyor musun Fall Guys'ı?
Ananı sikeyim. Öleceğim. Hayır. Hayır. Düşme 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 düşme. Düşme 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 düşme. Düşme. Gebereceğiz gebereceğiz. Tamam tamam, en azından iyi durduk iyi durduk. Ya siktir git. Hayır. Hayır. Ananı sikeyim, öleceğim Deniz. En aşağıya düştüm. Hayır. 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 Yemin Deniz karşımda karşımda. Hayır. İkinci oldu. Ananı sikeyim, ben böyle oynarım. Ben böyle oynarım. Tamam onu sikeyim. Orospu çocukları. Lan yine kaybettim lan yine. Bir kişiyle kaybettim ya. Dur Deniz. Ben şey yapıyorum. Sen partiden çıktın mı? Bir dakika, ben ismimi ayarlıyorum. Ben direkt Ulaş yaptım. Ha, başka bat seç diyor. O zaman Deadpool yapayım ismini. Tamam. Bir dakika. O sadece 31 yaptım. Ad zaten alınmış ne ya? O zaman bir tane de 31 koyayım. Ya ad zaten alınmış diyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Kim aldı oğlum bunu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 harf. Tamam oldu oldu tamam. Sanki Ulaş yaptım ismimi. Bir dakika giriyorum. Bu muydu lan partiye? Bir dakika ismi senin partinin şeyi ne? Aynen. Evet. Tamam. Girdim. Evet evet. Dın dı dı dın dın dı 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 dın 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 dı dı dın dın. Evet arkadaşlar, yine bir oyuna girdik. Allah'ım. Ben bu oyunları yani böyle Fall Guys tarzı oyunları böyle çok yani böyle iyi oynuyorum değil de şey hep sonlarda kaybediyorum. Ben böyle oyunun anasını. <laughs> Ama ben oradan nasıl düştüm ya? O kadar zıplamaya çalıştım, zıplamadı orası. Hadi ya. Dursana göt.
Ana. Boklu çamur. Sen burayı biliyorsun lan. Çamurlara çıkınca düşüyor musun? Tamam, ben oraya geçtim lan. Aa Deniz, acaba önümdeki sen misin lan? Sen şu an ikinci şeydesin değil mi? Düşüyordun. Aa Deniz, önümdesin. Ana ne haber? Zekalı. Hayır. Hayır. Düşme düşme düşme, tamam. Deniz, ben köprüye geçtim. Ben köprüye geçtim. Ananı sikeyim. Hayır hayır hayır. Geçtim Deniz, geçtim geçtim, bitirdim bitirdim. Sen hangisisin lan? Bir dakika, seni izleyeceğim şimdi. Deniz, senin ismin Deniz değildi değil mi? Tamam. Bitirdin mi? Nasıl lan? Aa evet, çimden gidiyor. Piç. Aa, ölüyor ama ölüyor ölüyor, öldü. Benim izlediğim öldü. Öyle yaparken. Geçti mi? Bak bak de, bak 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 de, kendini görebilirsin ha oradan, bak geçen adamdan. Ben kendimi gördüm. Mama koşuyor. İsmi ne? Merhaba. Bir dakika bakayım. Ben de izleyeyim onu. Ha, ben de izleyeceğim aynen. MRP 840 değil mi? <laughs> Aptal lan bu. <laughs> Bak bak, atlamayı öğrenememiş geri zekalı. Tamam, güzel bak. Bak burası güzeldi bak. Böyle bu tarz yerler gelse güzel geçeriz. Ben ikinci bitirdim zaten. Yok, üçüncü bitirdim. Ben baktım herkes arkama mal gibi şeyde kaldı. O var ya böyle bıl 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 dönüyor. Ne, ben seni görmüştüm ha. İkincide ikincide bir Aynen. Hadi dur sikeceğim ya. Ya hayır ya. Deniz bak onları bekleyelim tamam mı? Dur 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 gitme gitme onları bekleyelim. Onlar bulsun. Heh. Aha. Ananı sikeyim. Deniz benim. <laughs> Hayır düştüm. <laughs> Deniz ama çok güzel düştün lan. <laughs> Bir daha düştü. Aha geçti lan. Bakayım. Bakayım git. Geçtim Deniz geçtim geçtim. Aa Deniz ben şu an sana bakıyorum. Deniz hadi hadi çabuk mal. Lan buraya nasıl geçemiyorsun? Hadi çabuk geç. Gerizekalı düşme nasıl düştün oradan lan? Mal mal mal. Oradan sol çapraz. Ha? Bir daha. Deniz zıplayarak geç zıplayarak ha. Ha? Aha. Sürekli. <laughs> Sen gerizekalı var ya bak ben seni başta düşürdüm ya sen orada. Evet. Arkadaşlar şerefsizlik her zaman önde bulunur. Evet. Ne yapayım? Biliyorum da ben bunu hiç yapamıyorum ya. Bok gibi bu oyun. Ananı sikeyim. Ananı! Lan yine bir kişi kaldım ya. Sikeceğim ben böyle oyunu ya. Geç geç. Deniz geç geç buraya geç ya. Geçilmiyormuş ki burası da. Aa, ha tamam. Hadi Deniz başlat. Ya abi ne kadar saçma şey ya. Biz nasıl düşüyoruz ya?
Geri zeka, ben sadece seni düşürdüm. Ben kendimi düşürmedim ki. Ve sağ birazcık gittim gittim, geberdim gittim. Aa, bak bak, burası kolay. Burası kolay. Tamam tamam. Sen neredesin lan Deniz? Aa, ben gördüm gördüm, arkamdasın. Oğlum bu ne, çok kalabalık. Ben daha kendimi göremiyorum ki amın. Hayır. Çabuk geç şuradan. Ananı sikeyim. Öldüm Deniz. Deniz. Aa, Deniz ben de. Ananı sikeyim. <laughs> Hayır Deniz düşecek. Hayır Deniz. Ah. Deniz ben, Deniz ben seni gördüm ha düşüşünü. <gasps> Ananı sikeyim. Deniz, geçtim geçtim geçtim. Seni izleyeyim. Aa Deniz. Lan de hayır. Deniz. Helal. Ananı sikeyim. Helal. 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 Tamam tamam, geçtin geçtin geçtin. Onunla biçim geçişti de neyse. Deniz, yine süre bitti. Deniz, süre nerede yazıyor lan? Ben süreyi hiç görmüyorum. Ha. Bak Zielinski 01 var orada. 02. Gördün mü? 31. Aa, Aqua Park. Biliyorum biliyorum. Ananı sikeyim. Ananı! Mal, atla atla, beni izle işte. Ama atla izleyeceksin. Eşekli izleme. <laughs> Allah ekber. Zıplayarak gidince daha mı hızlı gidiyor? Evet. Onunu sikeyim. Ama öleceğiz. Isabella. Yine. Hayır. Ölme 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 ölme. Deniz, sen şu an beni izliyor musun? Sen şu an beni izliyor musun? Ananı. Lan! Kazandım lan. Yes. Sikiyoruz. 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 İşte bu. Yine. Yine finale kaldım. Hadi bakalım. Ama bak var ya, bu oyunun hemen bitmesi iyi oluyor ha. Böyle 3 oyunda hemen bitiyor.
Oğlum sen olsan yapıştırır mısın lan? Ya kadını kaçırdım deseniz daha çok inanırım ya.
Ya bak yine mi bu ya?
Biz de aynı tepkiyi verdik. Sonra zamanla alışıyorsun abi. Şimdi İrem konserden biraz yorgun, uyudu burada. Kapçınız olduğum için gurur duydum yeminle. Ne alaka abi? Şöyle alaka oğlum.
Ananı sikeyim. Oha, oha. Çüş çüş.
Kınardım.
Ananı.
Mantıklı, doğru. Abi artık bir sipariş verin, İrem de uyanmasın. Çok yorgun. Tamam. Tamam öyle. Ver abi Kemal siparişi ver.
Abi biz öyle tatlıdan tuzludan böyle bir şeyler, meyve suyu.
Yeter yeter, tamam.
Bir şey ya, kuru yemiş vardı, lüks kuru yemişin içinde bir şey var.
Tamam yeter ya. Gerek yok.
Bu lüks kuru yemişin içinde. Buji, heh, bir de buji abi.
Buji ne lan? Buji ne lan? Kaju kaju lan. Elektrik mi vereceğiz kadına? Kaju lan.
Dur ya, tamam abi ondan.
Tamam. Ve çok güzel ya. Çok güzel. Ben siparişlerin hepsini getiririm. Eyvallah abi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Vay be.
Yes! Kazandım! Kazandım Deniz, kazandım kazandım. Man ne ananı satayım. İşte bu. Sonunda. Sonunda bir oyun kazandım. İşte bu lan. İşte bu, ne oldu? Yes be. İşte bu. Ümit is Baba man. The best in the world. Hadi Deniz, sen de kazan da şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar. İlk defa oynamama rağmen kazandım. Bence çok iyi.
Ormana kaçtınız. Orada bayıldınız. Biz de işte Buraya getirdik.
Deniz var ya, ilk defa oynayışımda ilk defa kazanıyorum.
Tanımadın mı baba? Biz senin ailen.
Arkadaşlar, ilk defa böyle Fall Guys tarzı oyunlarda kazandım. Ben normalde bu tarz oyunlarda hep sonlarda kaybederim. Hadi Deniz, hadi Deniz, geç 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 bak. Bak Deniz, ben senin geçmen için elimden gelen her şeyi yapacağım, tamam mı? Diğerlerini aşağı iteceğim falan.
Öyle bir şey yok. Yanlış anlaşılsınız mı? Hayır.
Yok.
Ulan dağda mı yaşıyorsun?
<laughs> Ama Deniz, senin de geçmen lazım yani. Senin de birazcık bana yardımcı olman lazım. Süpürge? Ha, tamam. Deniz, ben bunları aşağı itiyorum aşağı. Aşağı itiyorum. <laughs> Deniz, aşağı itiyorum onları. <laughs> İşte ben ittim.
Ama mevzu bu mu? Asla değil. Niye kaçırdınız lan beni?
Oğlum niye?
Saçma başıma bastınız her yerime kafama gözüme.
Bu kim lan?
İrem Hanım.
Ananı s**eyim. <laughs> Hayır. Deniz, öleceğim. Deniz, hadi geç geç.
Abla yok lan abla yok.
Helal.
İrem Derici hanımefendi.
Antalya'ya bizler bu Antalya diyeceğiz.
Yok, Ne bir şey?
Mal, oradan nasıl düştün lan sen?
Sapık herif.
Deniz gel gel, bak bak, ben buraya tutuyorum mal. Keşke buradan gelseydin. Deniz gel, ortada buluşalım.
Diyor ki ben diyor sevgilimle aram kötü, ona çok aşığım.
Ma ben gitmedim ki, ben seni bekliyorum. Onları iteceğim iteceğim. Deniz, ittim ittim, hepsini ittim. Hayır.
Onları barıştırmamız için sizi buraya getirdik değil mi?
Gel.
Buraya.
<laughs> Hayır, düştüm ya. Ananı sikeyim. <laughs> Gerizekalı nereye gidiyor? Ama gelsene, yanlış yere gidiyorsun Deniz. Mal, buradan işte.
Lan buralara kadar getirdim madem.
Mal, bir tane daha dokunsana şöyle.
Kim geldi lan? Geldi. Kim geldi? Ne?
Ha, oyun takıldı. Hadi gel. Buradan nasıl çıkacağız şimdi biz?
Münir abi İrem Derici dinler.
Ben görmedim. Tamam. Gel ayrıl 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 ayrıl.
Ben sana bakamam.
Nasıl ayrılalım? Tamam. Aa, evet. Aa, iklimi de çağırsana be. Üç kişi oynayak. Aa, Deniz destansı geldi lan bana. Yemin ederim. Monarch. Monarch. Böyle şey Rapunzel'e benziyor.
Vallahi tanıyorum.
Üstünde ta.
Siz eve kız mı attınız?
Hadi hadi, iklim gelmiyor mu? Ha, evde yok. Hadi parti oluştur, hadi hadi.
Ya maşallah.
<clears throat> Deniz, bak özelleştire girip oradan genelden bakabilirsin ha, destansıya girip.
Yani bunun yaptığı bile var.
Bak bakayım. Nasıl bakacağım ona?
Biraz yardım.
Hmm. Deniz, bak destansıya gir böyle, kafasında taç var. Mor taç. Ortasında mor bir şey var. Tacın ortasında mavi bir şey var. Üstü mavi. Hafif hafif morluklar var. Üstünde de kolye var. Neyse, animasyon dediğin şey mi böyle yürüyor böyle, yürüyor bu mal. Yürümeye çalışıyor. Hay kadın kadın, böyle yanaklarında beyazlık var. Üstü bak üstü mavi, ortasının üstü mor, altı da mor. Kolye var bir de, mavi kolye. Aynen
Ne diyeceğiz?
aynen. Hadi hadi. Hadi parti oluştur. Evet evet. İfadelere nasıl bakıyorum? Tamam, baktım. Şey diyor, gülüyor, ağlıyor, hay diyor, GG yazıyor.
Hayır ablacığım, o değil.
Dört tane var.
Zeki, ben bilmiyordum senin ablan olduğunu.
Bak bir ağlıyor bir gülüyor. Bir de merhaba diyor, bir de yendim siktim sizi diyor. <clears throat> Hadi hadi hadi, oda oluştur ya. Tam 307.
Kusura bakmayın Mustafa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda destansı çıkardım. Hem de Deniz güzel diyor. Ben bilmiyorum böyle destansları falan. Arkadaşlar siz de böyle yakından görüyorsunuz. Bence bayağı güzel. Ben beğendim yani.
Zeki'nin ablası ya hanımefendi.
Tamam bir bakacağım.
Nasıl dayısı ya?
Evet, gençler siparişleri getirdim. Oo. Oo.
Bir dakika hemen bakıyorum. Yok yok.
Şimdi.
Deniz ama sohbet şeyi çıktı lan. Ananı sikeyim. Bastım. Gülüyor gülüyor Deniz, gülüyor benimkisi. Hi ve GG yazıyor. Hi GG. Yok. Deniz ben bir seni durdurayım da sen neredesin? Neredesin sen? Deniz ben şu an seni görüyorum ha. Gözümün önündesin. Aa mal düştü düştü düştü. Ben seni gideyim de şu topların içine ittireyim. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Gel.
Çocuğu ortaya çıktı.
Tamam. Tamam topa gitti.
Bizim Tarık diye birisi.
Ananı sikeyim. <clears throat> Ya şerefsiz ya. Ben elendim.
Halan oldum, ablan oldum, pavyona düştüm, bunu doğurdum ama bu hayır.
Geri zekalı ben kazandım. Sen şimdi kazanamayacaksın ki bunu. Keşke ben geçseydim ya.
İrem Derici'nin sırrı kameralarımıza yakalandı.
Evet ma ben seni durdurmak için durdum orada.
Bir dakika. Tarık.
Aşkım.
Aşkım falan deme bana. Ben sana İrem Derici'nin konserine gidelim dedim. Düğün
Aa bu geldi lan ya. Ben bunu oynamak istiyordum ya.
Koca istiyorum, gel beni al.
Aa mal gol yediniz. Aa, attınız da. <clears throat> Gol atınca ne oluyor ki? Ha, gol atman lazım.
Size de hiç yakıştıramadım.
Vur o kafa vur.
Şu anda size saldırmak istiyorum. Ama bir yandan da konunuzum. En azından saçınızı
Aa, gol attılar. Keşke burada skor önemli olsaydı ya. Gol atmak ne alaka? Gol atman da lazım.
Saçınız çok yumuşak.
Niye hiç gol atamazsan ne oluyor? Ama kazanıyorsun. Vur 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 kafayı vur.
Hiç unutamıyorum.
Sen mi attın?
Falan değil. Seni biraz
Bence çekirdek çitlemeli sana. Oğlum ben video çekiyordum lan. Ben videonun içinde çekirdek mi çitleyeceğim? Neyse arkadaşlar, bu videoda burada sona ersin. Hadi ermesin ya. Bir Deniz'i izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da video sona ersin.